Aşağıda bir sinemada bir filmin gün içindeki 4 farklı gösteriminde satılan tam ve indirimli bilet sayıları verilmiştir. Bu sinema salonunda indirimli biletin ücreti tam biletin ücretinin 4/5'ine eşittir. Buna göre bu 4 gösterim için izleyicilerin ödediği toplam ücretin gösterimlere göre dağılımını gösteren dairesel grafik aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi indirimli biletin ücreti tam biletin ücretinin 4/5'ine eşittir ya da 5'te 4'üne eşittir demiş. Aslında burada arkadaşlar bize bilet fiyatlarının oranını söylüyor. Tam biletin fiyatına biz 5x dersek indirimli biletin fiyatı da bunun 5'te 4'ü yani 4x demektir. Şimdi bunları bilet sayılarıyla çarpacağız. Öncelikle çubukların üzerine bakın bilet sayılarını tek tek yazalım. 50, 50, 44, 20, 74, 20, 80 ve 50. Şimdi bu 5x ve 4x bir adet biletin fiyatları. Şimdi bunları üzerine yazalım. Öncelikle tamları yazıyorum arkadaşlar. 50 tane tam bilet var. Bunlar her biri 5x olduğu için 5x ile çarpılacak. Burası 5x ile çarpılacak. Burası 5x ile çarpılacak. Burası 5x ile çarpılacak. İndirimlilerde her bir bilet fiyatı 4x olduğu için burası 4x ile, burası 4x ile, ikinci çubuklarda 4x ile çarpılacak. Şimdi gösterimlere göre toplam bilet tutarını hesaplayalım arkadaşlar. Öncelikle 50 çarpı 5x burası ne yapar? 250x yapar. 50 çarpı 4x de 200x yapar. 250x ile 200x'i toplarsak burası 450x olur. Şimdi 15 gösterimine bakalım buradaki saat için. 44 çarpı 5x burası 220x yapar. 20 çarpı 4x de 80x yapar. 220x buraya, 80x de buraya ödenen para. Toplarsak burası 300x yapar. Şimdi diğerine geçersek 74 ile 5x'i çarparsak burası 370x yapar. 20 ile 4x'i çarparsak burası da 80x yapar. 370x ile 80x'i toplarsak burası da 450x yapar. Son gösterime gelirsek 80 tane 5x 400x, 50 tane 4x burası da 200x yapacaktır. 400x ile 200x'i toplarsak burası da 600x yapacaktır arkadaşlar. Şimdi işte bu bulduğumuz değerleri daire grafiğinde dilimlere paylaştıracağız. Hepsini toplarsak tüm 4 gösteriminde burası arkadaşlar 1800x yapar.
Şimdi buradaki 450x 1800'ün 4'te 1'dir. Dolayısıyla 4'te 1 dairede 90 dereceyle gösterir. 300x 1800x'in 6'da 1'idir. Dairenin 6'da 1'i de 60 dereceyle gösterilir. Yine burada bir 450x var. Yine 90 dereceyle gösterecek. Artık son kalanı ister 360'tan çıkarın, isterseniz şöyle de yapabiliriz. 600x diyor. 600x 1800x'in 3'te 1'i olduğu için dairede 3'te 1 de 120 dereceyle gösterir arkadaşlar. Dolayısıyla 11.30'dan başladığımızda 90 derece, 60 derece, 90 ve 120 derece bunların tamamının doğru olduğu grafik D seçeneğinde verilmiş arkadaşlar.